Selam gençler, benim hocama hoş geldiniz. Evet, A Y T fiziğin son konusuna giriş yapıyoruz. Fiziğin teknolojideki uygulamaları, işlemin olmadığı, genelde bazı cihazların nasıl çalıştığı üzerine temel bilgileri bulacağınız bir çalışma olacak. Sözel ağırlıklı bir konu tabii ki. Şimdi ilk işimiz görüntüleme teknolojileri. Neler var? Bir, röntgen cihazı. Kim tarafından? İşte bin sekiz yüz doksan beş yılında William Röntgen tarafından keşfedilmiştir. Ve dikkat edin bakın, radyoaktif tanı yöntemlerinden biridir. Yani zararlı boyutta ışınlar veriliyor bize. Elektromanyetik dalgalardan X ışınlarının kullanılması nedeniyle bu ışınların dokulardan geçebiliyor işte. Ne yapıyor? Organik yapıların gözle görülebilen yapılarının X ışınları kullanılarak fotoğrafik materyal üzerinde görüntülenmesi. İşte ne yapıyor? Bir e, filmin üzerine düşürülüyor. M R cihazı bakın. İsmi dikkat edin. Zaten eğer ismini kafada tutarsanız aslında ne olduğunu da öğreniyorsunuz. Bak, manyetik rezonans M R. Zararlı radyoaktif maddelerin kullanılmadığı bak. Burada radyoaktivite yok. Manyetik alan var onun yerine. Yapısında bulunan güçlü mıknatıslar ve görüntüleme amaçlı radyoda bak yapısında ne var? Ee, manyetik alan uygulanıyor. Neye? Vücudunuzda biliyorsunuz ki su bulunuyor. Suyun içerisinde ne var? Hidrojen iyonları var. Yani ne var? Hidrojenler artı iyonlar ya. İşte bu artı iyonların hareketleri manyetik mıknatıslar, yani mıknatıslar yardımıyla yönlendiriliyor. Bunların hareketleri de radyo dalgaları tarafından yakalanıp görüntüye dönüştürülüyor. İşte manyetik alan yardımıyla uyarılan atomların radyo dalgalarının bu hücreler tarafından geri yansıtılması ve yansımalarında alıcılar tarafından yakalanıp görüntüye dönüştürülüyor. Ama ne var? Manyetik alan hikayemizde. P E T, pozitron emisyon tomografisi. Bakın en gelişmiş belki de görüntüleme teknolojilerinden bir tanesidir. En gelişmiş nükleer görüntüleme. Bak. Şimdi yapısı da çok basit. Biz daha önce ne biliyorduk hatırlarsanız? Ee, elektronlarla pozitronlar karşılaştığı zaman ne yapar? Birbirlerini, yani bir maddeyle bir antimadde karşılaşır, birbirlerini yok eder ve ortaya gama ışınları çıkardı. Bak, vücuda verilen pozitronların, bak bu pozitron da hatırlayın. Vücuda pozitron veriliyor. Serbest haldeki elektronlarla çarpışınca bunlar birbirlerini yok ediyor. Ve ortaya ne çıkıyor? Zararlı olarak gösterdiğimiz gama ışınları ortaya çıkar. İşte bu gama ışınları da alıcılar tarafından yakalanarak görüntüye dönüştürülür. Bakın işte aynı zamanda bilim dünyasındaki o an diyoruz ya, CERN'deki elektronlarla pozitronların çarpıştırarak birbirlerini yok etmesi hikayesinin bilimde kullanılmasının güzel çalışmalarından bir tanesi P E T.
Bilgisayarlı tomografi, B T deniyor kısaca. X ışınları, yani aslında röntgen yardımıyla tanılama ve teşhis amaçlı kullanılan radyolojik bir görüntüleme. Yani gelişmiş bir röntgen tarafı kesitsel görüntü alınmasına imkan verdiği için röntgenin çözemediği yumuşak dokuların, örnek üç boyutlu efekt gibi düşün. Ne yapıyor hani cihazlar böyle tık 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 tık. Bu resmen böyle sizin üç boyutlu görüntünüzü çıkartıyor. Dolayısıyla röntgen sadece ne yapıyor? Resim atıyor bak. Tek boyut tak resmini çekiyor. Ama bu ayrıntıya giriyor. İşte buradaki de yani gelişmiş bir röntgen, çok daha fazla radyoaktif bir maddeye maruz da kaldığını hatırlatalım. Ultrason. Ultrason yüksek frekanslı ses dalgalarıdır. Zaten ultrasonun adı da bu. Ses dalgasının yüksek frekansı. İnsan kulağı ne yapıyordu? yirmi hertz ile yirmi bin hertz arası sesleri duyabilirken ultrason yirmi bin hertz'den yüksek frekanslı ses dalgaları yayar. Tıp, denizcilik, madencilik, savunma sanayi veya işte anne karnındaki çocuklar için de kullanılabiliyor. Cihazdan gönderilen ses dalgalarının farklı yüzeylerden farklı yansıması, eko deniyor buna da arkadaşlar. Ee, sonrasında da elektrik sinyaline ve görüntüye dönüştürülüyor. Radar, bak sakın karıştırma, kafa karıştırabilecek bir şey var. Radyo algılama ve ölçme anlamına gelen Radio Detection and Ranging kelimelerinin ilk harflerinden elde edilmiştir. Dikkat edin ne var? Hava trafik kontrollerinde, navigasyon, hava durumunda en önemli yere geliyoruz. Radarlarda mikrodalgalar kullanılır. Hatırla, radyo, mikro, kızılötesi vardı. İşte mikrodalga. Hedefe çarpıp geri gelen mikrodalgalar ışık hızıyla ilerliyordu boşlukta. Geriye de çok hızlı dönüyor. Bu yüzden hemen anında görüntü olarak da cevap alabiliyorsunuz. Sonar. Bak aynı mantık. Bu da çarpıp geri delme. Ama kimin? Ses dalgalarını. Bak bu yüzden karıştırma. Ultrasonda ses. Sonarda da ses ama e, radarlarda mikrodalgalar kullanılıyor. Bunu karıştırma. Ve geri yansıma. Denizcilikte, arkeolojide kullanılıyor. Termal kamera ismi üzerine termal ısıya algılayan, sıcaklığı sıfır Kelvin'in üzerinde olan tüm nesneler çevrelerine bir termal ışıma yapar. Sıcaklığına göre yayınlanan ışımanın dalga boyu da farklı olur. Ne oluyor? İşte bak hatırla neydi? Wien yasası. Neydi olay? Lambda ile T'nin çarpımı her zaman Wien'dir. Eğer senin sıcaklık değişince lambda dalga boyu da değişiyor işte gelen. He, işte burada neye karşılık geliyor? Dikkat edin, elektromanyetik dalgalardan kızılötesi bölgesine. Bak kızılötesi ışınlar var burada da. Termal kameralar bu dalga boylarını algılayarak farklı renklerde görüntü verir. İşte ne yapıyor? Böylece gece de gündüz de çalışabilir mi? Çalışabilir. Önemli bir ayrıntı.
L C D teknolojisi. Liquid Crystal Display. Değil mi? L C D teknolojisi günümüzde işte burada likit kristal sıvı kristaller anlamına geliyor. Ee, görüntüleme günlük hayatta da görüyorsunuz, arabalarda artık televizyonlarda kullanılan. Yapısında ne var? Sıvı kristaller bulunur. Sıvı kristaller sıcaklıkların değişimiyle değişik renk tonları üretebiliyor. İşte buna da ne deniyor? Bakın L C D panel yapısı dediğiniz şeyde buna hatta L C D gofreti deniyor. İşte arkada bir ışık kaynağı var. Önünde polarize filtre, elektrotlar var. İşte ondan sonra arada bir likit kristal, elektrot, renk filtresi. Bak meşhur R G B, Red, Green, Blue. Polarize filtre ve ekran yüzeyi değerek tutulur. İşte sıvı kristalleri de ne yapıyorsun? Uygulanan potansiyellerle elektrik alan yardımıyla ne yapıyorsun? Değişik modlara getirebiliyorsun. Avantajı hafif olması ve her açıdan da net görüntü vermesidir. Plazma teknolojisi. Yine aynı şekilde bu sefer de bakın bir öncekinde kristal kullanılan yerde burada plazma hücreleri kullanılıyor aslında kabaca. Yine bu da plazma panelin yapısı. Yine R G B dediğimiz kırmızı, yeşil, maviler pikselleri olan ve içinde de neon gaz bölmeleri bulunan, yani plazma hücrelerinin bulunduğu bir sistemdir. Ne yapılıyor? Cihaza elektrik potansiyeli verilince gaz plazma haline dönüşür ve ultraviyole ışık yayınlamaya başlar. Yani mor ötesi ışıma. R G B tabakasına çarparak görünür ışığı oluşturur. Net de görüntü oluşturulmasını da sağlar bizim için. Hadi bunları biraz tanımaya çalışalım bakalım. Görüntüleme teknolojiden hangilerinde radyoaktif tanı yöntemi kullanılmamaktadır? Bak, M R'da radyoaktivite yok. Pozitron emisyon en yüksek nükleer. Ultrason neydi? Ses dalgalarıydı. O zaman bunda da yok. Kimlerde kullanılmadı? bir ve üçte dikkat ederseniz radyoaktif bir madde kullanılmadı. Hangilerinde görüntüleme teknolojilerine ses dalgaları? Bakın sonar neydi? Aşağıya gönderiyorduk. Sonarda ses dalgaları. Termal kameralar ısıyı algıladıkları için ne kullanılıyordu? Kızılötesi ışınlar. Ultrason ses dalgalarıdır. O yüzden bir ve üçte dikkat ederseniz ses dalgalarından faydalanılmıştır. Vücuda verilen pozitronların, bak anahtar bitti burada. Pozitron emisyon cihazı. Değil mi? Pozitron emisyon tomografi. Vücutta bulunan serbest elektronlarla çarpışarak yok olması sonucu yayınlanan gama ışınlarını yakalayarak hastalıklı bölge hakkında bilgi veren bir teknolojidir. Neydi? Pozitron emisyon tomografi, P E T. Tabi bu arada kısaltılmış hallerinde lütfen kafayı yaz. L C D ve plazma teknolojileri. Şimdi hatırla. Her ikisinde de R G B pikselleri var mı? Red, green, blue var. Işığın polarize filtresi var mıydı? Var. Normal ekranlara göre daha net görüntü oluşturuyorlar mı? Evet. Neden? Farklı açılardan baktığında eski televizyonları şimdi bilmez gençler çoğu. Bu açıdan baktın mı seyredemiyordun ama bunları şimdi yeni televizyonların her açıdan neredeyse seyredebiliyorsun. Değil mi?
Bak şimdi anahtar kelimelerimiz var. Kaçırmayacaksın işte bak. Kaynak tarafından gönderilen mikrodalgaların bir engele çarpıp geri yansıması sonucu mikrodalga önce elektrik sinyaline daha sonra da görüntüye dönüşür. Mikrodalgaların yansıyıp bir yere geri dönmesine ne adını veriyorduk gençler? Radarlarda kullanılan bir şeydi. Ses dalgası olsaydı olasılığımız yüksekti. Ultrason olabilirdi, sonar olabilirdi değil mi? Yukarıda verilen cihazlardan hangilerinde radyoaktif tanı yani zararlı ışınlar veriliyor? Röntgen, evet neydi hatta? X ışınlarıydı değil mi? Yani evet. P E T, pozitron emisyon, zararlı ne ortaya çıkıyordu? Gama ışınları. Bilgisayarlı tomografi neydi? Röntgenin çok daha fazlasıydı hatta. Ne yapıyor? Kesitsel röntgen almak demekti. Dolayısıyla her elemanda bu üçünü kafaya yazın diye zaten bu soruyu yazdım. Yani zararlı olanlar bunlar özellikle. Bu üçünü kafaya çok iyi yazalım. Röntgenin çözemediği yumuşak dokulara gönderilen X ışınlarının farklı kesitler alarak inceleyen, organların dokulardaki yoğunluk farkı nedeniyle farklı yansımalarla görüntü oluşturan bir cihaz. Yani gelişmiş bir neydi? Röntgen. Kesitsel olayı yapıyorsa bilgisayarlı tomografidir bu olayın adı. Ne demiş bakalım? Mutlak sıcaklığın üzerinde bulunan cisimler çevrelerine termal ışıma yapar. Bu ışımalarda elektromanyetik spektrumda neye karşılık geliyor? Kızılötesi ışınlar bölgesine geliyor. Gözle görülemeyen, çünkü neden hatırla? Neydi? Radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi görünür ışık, bak görünür burada mor, X, gamma, bizim görebildiğimiz yer burası. Kızılötesi burada göremiyoruz. Enerjileri yeterli değil. İşte bir aletle algılayabiliyoruz ama kiminle algılıyoruz tabii ki? Termal kameralarla biz bu işi algılayabiliyoruz. Evet, ilk çalışmamızı bitirdik. Burada neler gördük? Dikkat edin, görüntüleme teknolojileriyle tanıştık. Kafayı iyi yaz, kolay karşılığını alacaksın. Kimin neyle çalıştığını biliyorsan rahat edeceğin bir konudayız. Hadi bakalım ikinci çalışmaya bekliyoruz hemen.